Çukurova Elektrik Anadolu Lisesi öğrencileri olarak Filistin için bir kermes düzenledik. Biz de bu kermeste tüm katkılarımızı Filistin'e bağışlayacağız.
Burada Gazze için bir yardım faaliyeti düzenledik. Burada toplanan tüm paraları Gazze için bir yardım olarak göndermeyi hedefliyoruz.
Gazze'nin zulümden kurtarılmasını istiyoruz.
Kahramanmaraş'ta Çukurova Elektrik Anadolu Lisesi öğrencileri, Gazze'de yaşanan insani krize dikkat çekmek ve yardım toplamak amacıyla anlamlı bir kermes düzenledi.
Amacımız Gazze'deki soykırımdan sonra hasar alan yerler için bağış yapmak için bir kermes düzenleyelim dedik. Okulumuz Din Kültürü Zümresi düzenledi bu kermesi idareyle birlikte. Yani bizim ve okulumuz adına gurur verici bir şey. Çünkü inanılmaz bir talep var, yoğunluk var, güzel geçiyor. Aslında her şey Gazze'deki o masum çocuklar, o masum insanlar için. Çünkü bu bir savaş değil, bu bir soykırım. Oradaki insanlar savaşmıyor, zulüm görüyorlar. Bunun bittiğini ne kadar söyleseler de durmuyorlar. Hala zulüm etmeye devam ediyorlar. Bunlar için de destek sağlamak bizim ve okulumuz adına çok gurur verici bir şey.
Okulun Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Zümresi öncülüğünde okul yönetimi ve öğretmenlerin desteğiyle gerçekleştirilen etkinlik, öğrenciler, veliler ve mahalle sakinlerinden yoğun ilgi gördü. Kermeste öğrenciler tarafından hazırlanan el işi ürünler, ev yapımı yiyecekler ve çeşitli etkinlikler büyük beğeni topladı. Katılımcılar öğrencilerin duyarlılığını takdir ederken dayanışma ruhunun önemine vurgu yaptı.
Gazze'ye yardım etmek tabii ki o muhtaç insanlara yardım etmek mükemmel bir duygu. Üstüne üstlük yani bunun gideceğini kesin emin olduğum için, yani çünkü sonuçta okulumuz güvenilir bir okul olduğu için kesinlikle güveniyorum yani sonuna kadar.
Bugün Çukurova'dayım ve güzel pazarımızda alışverişlerimi yapıyorum. Çünkü Filistin yararına önemli olacağına inanıyorum.
Okul idaresinden yapılan açıklamada, kermesten elde edilen tüm gelirin Gazze'de insani yardıma ihtiyaç duyulan bölgelere ulaştırılacağı belirtildi.
Bugün öğrencilerimizle, öğretmenlerimizle, velilerimizle, tabii onların gönüllü katkılarıyla okulumuzda Gazze'de zor durumda olan insanlara destek olmak amacıyla bir dayanışma kermesi gerçekleştirdik. Burada amacımız öğrencilerimizde yardımlaşma ve empati duygularını güçlendirmek, evrensel insani değerleri işleştirebilmektir. Bu anlamda katkı sunan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sağ olun.
Çukurova Elektrik Anadolu Lisesi öğrencileri düzenledikleri etkinlikte hem farkındalık oluşturdu hem de mazlum coğrafyalara umut ışığı yaktı.